Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oyun oynuyoruz. Evet arkadaşlar, yeni bir gelişim yaptım. Ne yaptım derseniz güzel bir araba yolu yaptım. Şurada gördüğünüz gibi monster arabası yaptım arkadaşlar. Çok olmadı. İlk önce bir yol yaptım. Şöyle bir araba yaptım. Şurada gaz, şurada fren falan. Çok saçma bir şey oldu. Şöyle tam bir monster arabası gerçekten. Şu şekilde. Çınar dedi ki yapamazsın dedi falan. Ondan sonra ondan sonra böyle bir şey ortaya çıktı yani. Normal. Bak şimdi tekerlekleri çok büyük monster olsun dedim. Monster oldu yani. Sonra daha küçük yapacaktım ama tekerleğin boyutunu ayarlayamadım. O yüzden bir şey oldu işte. Ama bu kadar geldi. Şunu neden yaptın diye sorarsanız üstü kapanıyor, açılıyor Ferrari gibi. Neyse. Şurada kan yazımız falan var. Başka ne yapalım? Ee, <laughs> göstereceğim şey bu kadar da hepinize. Bye.